Evet. Bugün hocam hocam ödev vardı. Arkadaşınız ödevi hatırlattığı için ödevleri kontrol etmeye başlıyorum. Yaptın mı oğlum? Yapmadım hocam. Ama sen yaptın mı oğlum dedi. Hayır hocam. Yapmadım. Hocam bu arkadaş benim ödevimi ekmek arasında yedi ya. Ondan yapamadım. Lan peluş nasıl konuşsun yesin? Niye lan yerin lan? Ha, hadi çocuğu. Vay be, peluş bile konuşmayı küfür etmeyi biliyor. Benim oğlan daha konuşmayı bilmiyor. Ama insan dışı bir varlık getirdiği için siktir. Bizimkilere teneffüs bunu anlatmam gerekiyor. Ne yapıyorsun lan sen? Hocam yedi C'yi dövmek için plan kuruyorum. En akıllı sınıfı döveceksiniz he? Ne kadar kıskanç çocuklarsınız siz. Taşağını el, elleyeceğim seni ne? Siz gibi döve. Ne yapıyorsunuz lan siz? Hocam bilardo oynuyoruz. Lan bilardo setini nasıl getirdiniz buraya? Hocam cemaate su diye bir güvenliği sikti ondan. Mü, dü, ve. Bu hoca yemin ediyorum psikopat. Oğlum siz ne kadar şımarıksınız ya. Hocam tüm kabahat şu peluştu. Sen de beni aç bıraktın ondan. O peluş nasıl konuşuyor lan? Neyse ce- size ceza veriyorum. Tüm pis duvarları ve tüm tuvaletleri temizleyeceksiniz. Hayır. İki saat sonra. Çok yorulduk gençler. Ya hocanın verdiği deterjanda neredeyse barut kokusu mu geliyordu ya? Bir dakika lan, bir de sigara içmeye giden birileri vardı. Hassiktir. Okul patlayacak. Kim okulu uçurdu lan? yedi C yaptı hocam. Demek öyle. Şimdi yedi C. yedi C ile uğraşmamıza artık gerek yok dostlar. Din, de, de, din, de, din, de, de, din, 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 din.